Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 28 Şubat Pazartesi. Öncelikle BIST 100 endeksine ve halka arz hisselerine bakmadan önce arkadaşlar dün zaten Artemis Halı'nın ilk halka arz işlem günüydü. Sizlerden ricam halka arzına katılmayı unutmayalım. Hisse alır gibi alacağız. Saat 10.30 ile 1 arasında halka arza katılmayı unutmayalım. Bugün de Mogan Enerji'nin halka arz işlem günü. Lütfen bunları da kaçırmayın. 28, 29 ve 1 Mart'ta halka arz süreci devam edecek Mogan Enerji için. Fakat Artemis Halı için bugün son işlem günü, bilginiz olsun. Bunu bilerekten işlem yapın. Hadi hızlı bir şekilde Limak Çimento'nun detayına bakalım. Evet, Limak Çimento'da şu anda 73 bin 74 bin lot satıldığını görüyoruz. 140 milyon lot şu anda tavanda emir olarak gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. 26 lira 06 kuruş seviyesinde bir fiyat mevcut. Bor Şeker'le devam edelim. Bor Şeker fabrikasına baktığımızda şu anda fiyatı 45 lira 82 kuruş seviyesinde nötr açıldığını görüyoruz. 47-48 bin lot T eşleşme miktarında gözlemlenen lot miktarı. PATEK hissesine bakalım. PATEK hissesinde şu anda 5 milyonluk bir lot gözlemliyoruz. 860 bin lot şu anda satışa konu edilen lot miktarı. 4 milyon, hatta 4 milyondan daha az bir lot kaldığını görüyorsunuz. Bugün bir miktar büyük ihtimal tavan bozabilir. Arkadaşlar dikkatli olalım. Bunu gözlemlemeden önce şöyle diğer hisselere bakalım. Detaya baktığımızda Reeder hissesinde şu anda 73 lira 10 kuruş seviyesinde bir fiyatımız var. %4,5 oranında bir yükseldi. 230 bin lot bir T eşleşme miktarı gözlemliyoruz. Dün Marble hissesi tavan kapatmıştı. Bugün 25 lira 80 kuruş seviyesinde açıldığını görüyorsunuz. %1 oranda yükseldi. 81 bin lot şu anda T eşleşmede gözlemlenen lot miktarı. Şöyle diğer hisselere bakalım. Aselsan hissesiyle devam edelim. Aselsan hissesinde şu anda 63 lira 30 kuruş seviyesinde bir fiyatımız var. 166 bin lotta T eşleşmede gözlemlenen lot miktarı. Kuzey Boru'ya devam edelim. Kuzey Boru'nun ne yazık ki cezası olduğundan göremiyoruz. 44 lira 10 kuruş fiyatında bir açılış gözlemliyoruz Dofer'de. Eksi 10 arkadaşlar taban olarak açtı. Ne yazık ki Dofer hissesi şu anda taban olarak açtığını görüyoruz. Mega Metal'e baktığımızda 58 lira 90 kuruş fiyatında nötr açtı. 17 bin lot bir işlem adedi T eşleşmede görüyoruz. Ereğli hissesiyle bakalım. Ereğli hissesi 47 lira 66 kuruş seviyesinde %2'lik bir yükseliş kaydetti. 1 milyon lot T eşleşmede beklenen lot miktarı. Kale Seramik dün yükseliş vardı. Ne yazık ki dünkü endeksten dolayı düştüğünü gördük. 82 lira 75 kuruş fiyatında bir fiyata şu an sahip 32 bin lot T eşleşmede beklenen lot miktarı. PATEK hissesine geri dönelim. PATEK hissesi bugün tavan bozar mı? Şu anda 900 bin lot satıldığını görüyorsunuz. 109 lira 50 kuruş fiyatında bir fiyata sahip şu anda. 4 milyon lotun tavanda bizi beklediğini görüyorsunuz.
Limak Çimento ile devam edelim. Limak Çimento'da şu anda 1 milyona yakın bir lot satışı gerçekleşti. 116 milyon, 115 milyon lotun, 114 milyon lotun kaldığını görüyorsunuz. Lotlar siliniyor arkadaşlar, satılmıyor. Ne yazık ki bu şekilde işlem görüyor şu anda Limak Çimento. Bor Şeker firması halen aynı fiyatta gördüğünüz üzere. Şöyle tekrardan başka hisselere bakalım. Evet, Agrot hissesiyle devam edelim. Agrot hissesine baktığımızda şu anda 39 lira 30 kuruş seviyesinde bir fiyatımız var. Nötr açlığını görüyorsunuz. 95 bin, 96 bin lot şu anda tavanda emir eşleşmede beklenen lot miktarı gözlemlediğimiz fiyat. TAV Havalimanlarına baktığımızda TAV Havalimanları şu anda 167 lira 90 kuruşta bir fiyatımız mevcut. Şöyle hızlı bir şekilde buraya da geçelim. Şöyle Tüpraş'ta devam edeceğiz. Tüpraş dün bir miktar yükselmişti. Sonra daha kapanışa doğru bir miktar geri çekildi. 160 lira 20 kuruş seviyesinde bir fiyatımız mevcut. Şişecam'la devam edelim. Şişecam'a baktığımızda 50 lira 70 kuruş seviyesinde bir fiyata sahip olduğunu görüyorsunuz. Türk Hava Yolları ile devam edelim. Türk Hava Yolları şu anda 280 lira 50 kuruş seviyesinde bir fiyata sahip. 67 bin lot şu anda T eşleşmede beklenen lot miktarı. Patek'te arkadaşlar bugün ne olacak, nasıl açılacak bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz ama şu anda 4 milyondan daha az bir lot kaldığını görüyorsunuz. Sizlere anlatacaklarım bu şekilde. Saat 10 gibi de tekrar video çekeceğim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.